Evet arkadaşlar, merhabalar. Bir Ali Hoca ile matematik dersinde daha beraberiz. Bugün size sıvıların ölçümünde kullandığımız ölçümüz olan mililitreyi anlatacağım. Öncelikle sıvıları ölçmede şu gördüğünüz dereceli silindir dediğimiz kabı kullanıyoruz. Ve derece silindirin üzerindeki bu çizgiler bizim ölçümümüz. Bakın şurada 1000 yazıyor, görüyor musunuz? Sıfırdan başlayıp 1000'e kadar giden bu çizgiler 1 litrelik bu kabın buraya kadar geldiğinde aynı zamanda 1000 mililitreye eşit olduğunu gösteriyor. Evet, ne dedik? Burası 1 litre. 1 litre. Ya da bir başka deyişle buna 1000 mililitre diyebilirsiniz. Yani bu çizgiler niçin konulmuş? 1 litreden daha az, evet, 1 litreden daha az ölçümler için, daha az ölçümler için, daha az ölçümler. Demek ki bu çizgiler 1 litreden daha az olan ölçümleri yapacağız. İçine koyduğumuz sıvı hangi çizgiye denk geliyorsa o kadar mililitre diyeceğiz. Ve bu sayılar, litre üzerindeki sayılar 0 ile 1000 arasında yazılmış. Neden 1000 arasında yazılmış? Dedik ki 1 litre eşittir 1000 mililitre dedik. Şimdi öyleyse mililitre ile ölçülebilecek sıvılara örnek yazalım. Yani daha az olan, işte küçük meyve suları, meyve suyu, efendime söyleyeyim bir bardak çay, bir bardak çay ve benzeri 1 litreyi doldurmayan sıvıları bu şekilde sizinle ölçebiliriz. Şimdi arkadaşlar devam edecek olursak, evet. Bakalım ölçülerimize gelelim. Dedik ki 1 litre 1000 mililitredir. Öyleyse şu alıştırmalarımızı hemen birlikte yapalım sizinle. Birlikte şu alıştırmalarımızı yapalım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi hemen 5 litre eşittir 5000 mililitre. 6 litre eşittir 6000 mililitre. 7 litre eşittir 7000 mililitre. Burada ne yaptık arkadaşlar? Burada ne yaptık? Burada ne yaptık? 5 litreyi 1000 ile çarptık. Çarpı 1000 yaptık. Çarpı 1000 yaptık. 6 litreyi 1000 ile çarptık. 7 litreyi 1000 ile çarptık. Şimdi şu tarafa geldiğimizde bu sefer elimizde 4000 mililitre var. Her 1 litre için 1000 olduğuna göre bölme işlemi yapıyoruz. 4000 bölü 4000 bölü 1000 diyoruz. Bu da nedir? 4 litre. 9000 bölü 1000 9 litre. 70.000 bölü 1000 70 litre. Bakın 3 0 silinerek devam ediyoruz. Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. Buraya geliyoruz arkadaşlar. 3150 mililitre, 3 litre 150 mililitre. Bakın ortadan şu L'yi kaldırdığımda 3 litre 150 mililitre. 3150 mililitre. 1000 ile çarpma demiştik. Şurası zaten binler bölü 3150. 2 litre 200 mililitre. 2200 mililitre. 1 litre 1500 mililitre 500. 1500. 3000, bakın 3 litre, geriye kalanı ise mililitre. 1000'e tamamlanmadığı için 500 mililitre olarak karşımızda kalıyor arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. 4600 mililitre. Bakın binler bölüğündeki 4 litreyi, birler bölüğündeki 600 ise mililitreyi gösterir. 1700, 1000 1 litreyi, 700 mililitreyi gösterir. 9, 9000 yani 9 litre. Devamında 800 mililitreyi gösterir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yarım litre. 1 litre 1000'di. 1000'in yarısı 500 mililitre. 4 yarım litre, yani 4 tane yarım litre ne kadar mililitre? 4 çarpı 500 2000 mililitre. 3 yarım litre 3 çarpı 500 1500 mililitre. Çeyrek litre, yani 1 litrenin dörtte biri. Yarısı 500, onun da yarısı 250 mililitre. 2 çeyrek litre, 2 tane 250, 500 mililitre. 4 tane çeyrek litre, zaten ne demiştik? 4 çeyrek bir bütün demektir. Bir bütün de 1000 mililitredir arkadaşlar. 1000 mililitredir. Evet.
Şimdi şu dereceli silindir kaplarımıza bakalım. Evet. Şöyle sıvı seviyelerinin göründüğü yerlere bakalım arkadaşlar. Evet ve altlarını dolduralım. Neresi? 700 ile 800'ün arası bakın. O zaman 750 mililitre. Bakalım 500 ile 600'ün arası 550 mililitre. Bakalım evet 300 ile 350, evet 300 ile 400'ün arası 350 mililitre. Bakalım arkadaşlar, buraya da bakalım. 850 mililitre. Devam edelim, devam edelim, devam edelim arkadaşlar. Devam edelim şöyle. Evet. Şimdi diyor ki bize bu sefer de biz işaret koyalım. 250 mililitre. Bakın dereceli silindirimizin 100, 200, 300. 200 ile 300'ün arasını şöyle şuradan işaretliyoruz arkadaşlar. 250. Şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Burası sıvıyla dolu. Burası sıvı dolu. 500. 1000, 100 de burada. 500 tam şurası. Bak görüyor musunuz? İşaretledik. Burası sıvıyla dolu arkadaşlar. Sıvıyla dolu. Evet. 300. Gördüğünüz gibi 100, 200, 300 mililitre sıvımız burada arkadaşlar. 700 mililitre. Evet şöyle 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700'e geliyoruz. 700'ün altı sıvıyla dolduğunu işaretliyoruz. Bu kadar. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Bir şişe şurup. Evet görüyorsunuz. Bir şişe şurup 45 mililitre ve bir tatlı kaşığı şurup 5 mililitre ise bir şişe şurup kaç tatlı kaşığı gelir? Dikkat. Burada şekil çok önemli arkadaşlar. Şimdi bir şişe şurup. Bu bir şişe olarak kabul edelim. Bu elimizdeki bir şişemiz olsun. Şöyle şişemiz olsun. Bu 45 mililitre alıyormuş. Bir tatlı kaşığı şurup ise 5 mililitre alıyormuş. Yani bunu doldururken ne yapacağız? Elimizde bir kaşık olacak. Bu kaşıkla her defasında bunun içine döktüğümüzde 5 mililitre koymuş olacağız. Yani 45'i 5 ile doldurmak için 45'in içine kaç tane 5 mililitre sığar? 45 bölü 5 diyoruz. Bunun içine beşer beşer böldüğümüzü düşüneceğiz.
4'ün içinde 5 yok. 45'in içinde 5 9 kere. 9 kere 5 45. Evet, 0 0. Yani 9 kaşık şurup koyduğumuzda, 9 kere 5 koyduğumuzda 45 mililitre şurup şişesi dolmuş olacaktır arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. 200 mililitre, 40 mililitre, 60 mililitre ve 20 mililitre suyun tamamı 4 eş kaba bölünmek isteniyor. Bakın elimizde 200 mililitre var. Artı 40 mililitre var. Artı 60 mililitre var. Artı 20 mililitre var. Biz bunların hepsini topladıktan sonra ne yapacağız? Bunları götüreceğiz. 4 tane aynı eşitlikteki kaba eşit paylaştıracağız. Bunlara böleceğiz. Açıkçası bu toplamı buna böleceğiz. Toplayalım. 40, 60 daha 100, 200 daha 300, 20 de bu 320. Arkadaşlar 320 mililitre suyumuz var. 320'yi 4 kaba böleceğimize göre bölü 4. 3'te 4 yok. 32'de 4 8 defa. 4 kere 8 32. 0 0. 0'ı indiriyorum. 0'ın içinde 4 0 kere 0 kere 0 0. Evet. 4 tane 80 mililitre. 80 80 80 80. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıvı ölçüleriyle ilgili bir özet anlatımımız, alıştırmalarımızla ilgili videomuz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.